Bakın bu CHP'nin amentüsü bunlar. Fakat bizim gerçekten dürüstlüğümüz, samimiyetimiz, içtenliğimiz, liyakatimiz, özgüven duygusu, bütün bunlarda, bütün güzel hasletler gerçekten bu çatı altında, bu camia içerisinde bütün burada bulunanların o güzel yüzlerine yansıyan tebessümde olduğu gibi kendini var etmiş. O nedenle bizler böyle bir ortamda, böyle bir AK Parti Adalet ve Kalkınma gibi bir şemsiyenin altında olmamızdan dolayı gerçekten kendimizle gurur duymamız ve bu gururu diğer insanlara taşımamız bizim üzerimize bir borçlu, bir vazifedir. Değerli arkadaşlar, birkaç husus daha dile getirerek konuşmalarımı bitireceğim. Hepimizin şu anda il başkanımızdan üyelerimize kadar, mahalle başkanlarımıza kadar belli statüleri var. AK Parti ailesi içerisinde bu statüler yatay bir şekilde cereyan eder. Yani bundan bir yıl önce Ali Çetinbaş il başkanımız değildi. Bundan işte 16 ay önce ben de ilçe başkanı değildim. Bundan bir müddet sonra da bu görevler bir başka arkadaşlarımız tarafından paylaşılacaktır. Ama geride kalan şu olacaktır. Bu görev dahili içerisinde bu statüyü doldururken, böyle bir makama sahipken hangi makamda olursak olalım, acaba gereklerini yerine getirdik mi sorusunu, sorunsalını kendimize sormamız gerekiyor. Onu sorduğumuz zaman gerçekten önce kendi vicdanlarımızda yer eden bir noktaya gelmiş olacağız. Böylelikle bu bizi, her birimizi yukarıya doğru taşıyan, yukarıya doğru taşıyan derken kastettiğim şey insanlık idealinden bahsediyorum. Statülerden ve makamlardan bahsetmiyorum. O nedenle bulunduğumuz konumu çok önemseyelim. İster mahalle başkanı olalım, ister sandık kurulu üyesi olalım, ister üye olalım. Ama neticede bu görevi hakkıyla, liyakatiyle yerine getirdiğimizde işte esas huzur ve mutluluk burada olacaktır. Ve bu camia içerisinde şunu da bir eğitimci olarak buradaki insanlardan haddim olmayarak istemek zorundayım. Çeşitli dolduruluşlara lütfen kapılmayalım. Bize doldurma pozisyonunda olan hunilerin markasına dikkat edelim arkadaşlar. Ve burada dikkat etmemiz gereken en önemli şey, şu anda çok güçlüyüz, yerelde çok güçlüyüz, genelde çok güçlüyüz. Bu güçlülüğümüzü çekemeyen bir takım insanlar aramıza fitne, fesat ateş atabilirler. Burada çok dikkatli olmak zorundayız ve teşkilatların birbiriyle olan bağlantıları gerçekten rahmani bir düzeyde seyretmeli ki bu güç, hani diyoruz ya 2023 hedefimiz var, 2053 var, 2071 var. Bu bizim gelecek nesillerimize de kuşaktan kuşağa geçen bir değer olarak kalsın.
Evet, ben sözlerimi şimdilik burada bitirirken bütün camiaya sevgi ve saygılarımı sunarım. Sağ olun, var olun.